Evet başkanım, umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti sloganıyla sekizinci Tarsus ilçe seçim kongresindeyiz. Büyük de bir katılım oldu, birazdan izleyeceğiz. Siz de güzel bir konuşma yaptınız. Hatta bir de şiir göndermeniz vardı. Biz de çok beğendik. Şimdi onu da yayınlayacağız. Sizden bir değerlendirme alalım. Buyurun başkanım, sizdeyiz.
Evet, ifade ettiğiniz gibi umudun, icraatın ve geleceğin adı AK Parti'dir. Biz de bugün Genel Başkan Vekilimiz, milletvekillerimiz, il başkanımız, koordinatörlerimiz ve çok kıymetli Tarsuslu hemşehrilerimizle birlikte coşkuyla kongremizi gerçekleştirdik. Hakikaten bu kongrelerimizin bir şölen ve şenlik havasında geçmesi bizim gücümüzü bir kat daha arttırıyor. Bu vesileyle biz inşallah çok kıymetli Tarsuslu hemşehrilerimize bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da hizmet etmeye ve onların emrinde çalışmaya devam edeceğiz. Kongremiz hayırlı olsun tekrardan.
Başkanım, bir de üst düzey bayağı bir katılımcı vardı, bizler gözlemledik. Biraz da onlardan bahseder misiniz? Buyurun.
Evet, bugün Genel Başkan Vekilimizden M K Y K üyemize, milletvekillerimize çok kıymetli misafirlerimiz vardı. Gerçekten Tarsus'umuza verdikleri önemi bir kez daha gösterdiler. Çok değerli misafirlerimizin buraya gelmesi, onları ağırlamak bizim için de çok büyük bir onur oldu. Çok büyük bir şeref oldu. Biz Tarsuslu hemşehrilerimizin hizmetindeyiz ve hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Bizim ortak paydamız Tarsus. Tarsus'un yararına olan her konunun destekçisi olacağız. Ama Tarsuslu hemşehrilerimizi mağdur eden kim varsa bugüne kadar olduğu gibi onların karşısında da durmaya devam edeceğiz.
Tarsus bereketin şehridir. Tarsus huzurun şehridir. Tarsus kardeşliğin şehridir. Ve inşallah diyoruz ki tüm Tarsuslu hemşehrilerimizle, yüz seksen mahalledeki tüm kıymetli gönüldaşlarımıza, Tarsus'umuza ve bu güzel şehre hizmet etmeye hep birlikte devam edeceğiz. Sözlerime kısa bir şiirle son vermek istiyorum. Ne diyordu şair? Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Gururla yürüyerek yolu incitme gönül. Biz de diyoruz ki tevazudan ayrılmayacağız, samimiyetten ayrılmayacağız. Birlik ve beraberliğimizden ödün vermeyeceğiz. Güzel şehrimiz Tarsus'umuza ve çok kıymetli Tarsus hemşehrilerimize hep birlikte hizmet edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle, bu dilek ve temennilerle teşrifleriniz için ayrı ayrı tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Kongremiz hayırlı olsun, yolumuz açık, geleceğimiz aydınlık olsun inşallah. Allah'a emanet olun.